Evet. Füme şarkuteri ürünlü İtalyan tostumuz için gerekli olan malzemelerimiz. İlk olarak olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi jumbo tost ekmeği ya da büyük boy tost ekmeği olaraktan da geçiyor. Bunlardan kullanacağız. Her bir tost için üçer dilim tost ekmeğine ihtiyacımız var. Kendi yapmış olduğumuz isli füme et çubuklarından kullanacağız sucuk yerine. Fıstıklı dana salam ve füme piliç salam kullanacağız. Ayrıyeten sosu için domates salçası ve kahvaltılık baharat karışımıyla birazcık da içerisine kekik ve pul biberle bir sos hazırlayacağız. Peynir olaraktan iki farklı peynir kullanıyoruz. Bol yağlı kaşar peynirinin yanı sıra burger peyniri diye de adlandırılan cheddar peyniri kullanacağız. İlk olaraktan sosumuzu hazırlayalım. iki kaşık kadar domates salçası, bir çay kaşığının ucuyla hafif bir pul biber, yarım çay kaşığı kadar kekik ve kahvaltılık baharat karışımımızdan bir çay kaşığı kadar çekeceğiz. Ve sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. Sonrasında ekmeklerimizin ilk başta alt ve üst parçalarına kullanacağız. İnce bir tabaka halinde sürüyorum. Bunlar ekmeklerimizin tabanlarını oluşturacak. Bir de en üst ekmeklerimize de sadece bir yüzüne süreceğiz. Şarküteri ürünlerimizi de hazırladık. Şimdi bunu yanımıza alıyoruz. Ve tost makinemizi yerleştirme vakti. Tost makinemizi ısıttık. İlk olaraktan şarküteri ürünlerimize bir ön pişirme yapacağız. İsli et çubuklarımız, bunlar sucuğa benzese de fermente ve isli baharatlarla fümelendi. Kanalda da bunların videosunu bulmanız mümkün.
Ve yanlarına da füme tavuk jambonlarımı koyuyorum. Birkaç saniye üzerini kapatacağım. Ve ön pişirmesini yaptıktan sonra alt ekmeklerimize kaşarlarını koyuyoruz. Sonrasında füme etlerimiz ve üzerine fümelenmiş tavuk jambonlarımızı da koyduk. Ve fıstıklı dana jambonlarımızı da pişiriyoruz. Tost ekmeğimizin şimdi ikinci katını yapmaya başlayalım. İkinci dilim ekmeğimiz. Üzerine cheddar peyniri ve pişirdiğimiz fıstıklı dana jambonlarımızı da ekledik. Ve en son üst katına da sosunu sürdüğümüz ekmeğimizi koyduk. Ve tost makinesini alıyoruz. Ekmeklerimize lezzet katan olay alttaki şarküteri ürünlerinin pişerken saldıkları yağları. Şimdi bu taraflarından birazcık bastırıp tost makinamı üzerine kapatacağım.
Tostlarımızı fazla ezmeden hafiften ön tarafından biraz bir bastırıyorum. Eşit miktarda bir kızarmalarını istiyorum çünkü. Ve bu şekilde tost makinemi açmadan güzelce ekmeklerimin kızarıp içerisindeki peynirlerimin erimesini sağlayacağım. Kesinlikle bastırıp tostlarımı ezmiyorum. Ve tostlarımız gayet güzel bir şekilde piştiler. İçinden peynirleri akmaya başladı. Şimdi bunları hemen kesme tahtama alıyorum ve güzel bir tabak yapacağım. Evet, şimdi tostumuzu şöyle güzel bir şekilde keselim. Şöyle size içini de göstereyim. Canavar gibi. Yani bu tosta hayran kalacaksınız çünkü cheddar peyniri inanılmaz güzel eridi, ekmeği işledi. Alt kattaki güzel kaşar peynirimiz de akmaya başladı. Şimdi güzel bir tabak hazırladık. Bunu hemen tabağımıza almak istiyorum. Ve bu tostun yanına da şöyle güzel bir çay koyalım. İşte size füme şarkuteri ürünlü İtalyan tostumuz. Afiyet olsun. Bu tarifi deneyin. Eminim çok memnun kalacaksınız. Yakında yeni tariflerle tekrardan karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın.